Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu videomuzda Türkan ismini yazıyoruz. Öncesinde evet, noktamız B'yi, bu işaretimiz de H'yi temsil ediyor. Eski metinlerde geçen Besmele'nin kısaltılmış hali. Evet, Türkan ismi Türkçe ve Farsça olarak geçer. Türkan isminde öncelikli harfimiz T harfi. Buna Vav harfi ilave ediyoruz. Çünkü Vav harfi O, Ö, U, Ü okutur. Sonra tür, Ra harfi kullanıyoruz. Tür oldu. Kan içinde K'nin inceliğinden dolayı Kef harfini kullanıyoruz. Sonra da Nun harfi. Bunu birkaç şekilde daha yazabiliriz. Şöyle ki, evet, tü, tür. Evet, Rika hattındaki kef ve elif birleşimi bu şekilde olacaktır. Aynı zamanda Rika'ya göre yazarsak nun harfi de şu şekli alacaktır. Bu şekilde de Türkan ismi yazılabilir. Ya da şöyle bir yazım daha deneyecek olursak. Tür, Kan. Evet, Türkan ismini bu şekillerde yazabiliriz. Siz de isminizin yazılmasını istiyorsanız yorumlara isminizi bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.